Sevgili gönül dostları, iyi akşamlar. Bugün farklı bir yerden yayın yapıyorum. Kısa bir yayın yapacağım. Ee, çok uzun, uzun, uzun açamayacağım yayını. Biraz sonra efendim karnım çok acıktı. Yeni geldim eve ve sipariş verdim. <laughs> Sipariş gelene kadar bir yayın açayım. Ondan sonra da e, yorgunum. Daha enteresan bir gündü. Ben de böyle değerlendireyim dedim. Yani yayın ne zaman bitecek derseniz kapı ne zaman çalıp sipariş gelirse yayını o zaman bitireceğim. Yani o zaman aslında yayını kim şey yapacak? Son karar verici e, yemek kuryesi efendim. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hoş geldiniz. Bu arada dışarıdan geliyorum. Sevgili Cumali, e, bu tarz konu aslında evet yani seni seni engelliyorum, kusura bakma. Ses muhtemelen vardır. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hocam biz de acıktık şimdi yani kusura bakmayın. Trafik çok yoğunmuş. Evet biraz böyle dışarıdan geliyorum. Bakın normalde böyle çok da böyle süslü püslü giyinmem. Beni tanıyan çok bilir. Özel bir e, şey vardı. Hatta ufak bir e, ödül gecesiydi. E, orada da bir ödül, ufak bir ödül aldık diyelim. E, dışarıdan geldim. E, karnım aç. Yemek yemedim. E, zaten cumartesi, cumartesi yirmi iki otuz toplu çalışma yapacağız. O yüzden e, o zamandan beri de yayın açamadım kaç gündür. O, yani onu onun suçluluk duygusunu yaşıyorum. O suçluluk duygusunu daha da yaşamadan e, bu şeyi açayım diye, yayını açayım diye. Herkese merhaba. Evet, cama yansıyan Lara'nın balonları. Aynen öyle. Lara'nın balonları orada. Lara'nın, Lara yedi yaşına girdi. Bu ters olduğu için zaten yedi, orası yedi. Burası e, aynen farklı bir yerdeyim. Evin farklı bir yerindeyim. Barış Bey, kulak uğultuma çözüm bulamıyorum. Efendim kulak uğultunuz neye benziyor? Ee, bariz bir sese benziyorsa travma sırasında o ses oradaydı. Yani mesela atıyorum yağmur sesine benziyorsa yağmurlu bir havada travma yaşadınız. Beyniniz bir sesle travmayı özdeşleştirince o sesi bloklamaya ya da o sesi size hatırlatmaya çalışıyor. Tehlike var diye. Ya da, ya da tehlikeyi bloklamaya çalışıyor. Eğer düz bir ses varsa o böyle bazen kötü bir haber ya da böyle küfür gibi böyle duymak istemediğiniz şeyler olabilir. Ee, nasıl çözeceksiniz? Önce travmayı bulmanız lazım. Yani biz de zaten, zaten işin özeti. Yani neden travmayı buluyoruz diye bakın insanlar bunu böyle anlamayabiliyorlar. Şimdi beynimiz asıl büyük değişimleri değişim olarak yapmıyor bunu. Yani iki sebep var.
Beynimiz tehlike anlarında gemileri yakıyor. Niye? Çünkü tehlikeli bir an. Hayat memat meselesi onun için. Öyle büyük bir e, gemileri yakmaya hazır ki orada organik değişimler de yapıyor. Organik değişimlerinde aslında amaç sizi hasta etmek değil. Orada organik değişimlerdeki amaç vücudun tehlikeye karşı kapasitesini arttırmak. Hangi organın derseniz e, yani senin o tehlikede e, kapasitenin artmasıyla fayda görebileceğin organların kapasitesini arttırıyor. Yani orada olay e, en güçsüz organı bozmuyor. Aslında en kullanacağı organı kullanıyor. Ya da tehlikenin olduğu yerin kapasitesini değiştiriyor. Atıyorum bu tarafta bir saldırı varsa bu tarafı değiştiriyor. O tarafı değişirse de burada mesela sivilce ya da benler ya da işte bir şeyler çıkıyor. Yani ya da çın, çıban çıkıyor. Buradan bir şey kopup gittiyse orada egzama çıkıyor. Yani aslında burada hikaye şey değil. Yani e, güçsüz bölge hastalanmıyor. Tam tersi beynin travma, travmada değiştirdiği bölge değişiyor. Ve de amaç hastalanmak değil, amaç e, hayatta kalmaya yardımcı olmak. Peki neden bu saçma değişiklikleri yapıyor dersiniz? Beynimiz mal. <laughs> Beynimiz mal. Yani bu kadar basit. Yani çok akıllı bir beynimiz yok. İnsanlar böyle beynimizin çok bir böyle e, tabii biraz amiyane tabir kullandığımın farkındasınızdır eğlenelim diye ama e, beynimiz ilkel e, şekilde çalışıyor. Bunun en bariz örneği hani heyecanlandığın zaman e, kalbinin çarpmasının sebebi beynin anlık tepkilerde kalbini hızlandırarak kollara bacaklara daha fazla kan göndermeye çalışması. Böylece pompanın hızını arttırıyor ki kollara bacaklara daha fazla kan gitsin ki kollar bacaklar kuvvetli olsun, savaşmaya ve kaçmaya daha yatkın olsun diye. Bakın beynin ne kadar ilkel güdülerle çalışmasına örnek vermeye çalışıyorum. Tamam mı? Yani yenileri anlatıyorum bunu. Neyse. Yani aslında biz burada neden hangi travmadan oluşuyor diye soruyoruz. Çünkü beynin hangi tür tehlikelerde hangi organları kapasitesini değiştirdiğinin bir mantığı var. O yüzden travmaları şu tarz travmalarda şu organ, bu tarz travmalarda bu organ diye söyleyebiliyoruz. Çünkü yani atıyorum saldırı travmalarında beyin saldırı olan bölgeyi güçlendiriyor. Yani saldırı travması, yani saldırı, bariz saldırı geliyor. Ama o saldırıyı bazen saldırı olarak algılamıyor da başka bir şey olarak algılayabiliyor. Yani sana mesela sözle saldırılıyor. Senin beynin diyor ki sindirilemeyen bir durum var yani, çünkü o anda içine sinmedi o söylenen söz. Yani o eğer içine sinmiyorsa o söz, böyle öyle hissettiysen mideni, bağırsaklarını ya da sindirimde bir bölgenin kapasitesini değiştiriyor. Çünkü sorun sindirimde diyor. Ama onu saldırı olarak algılıyorsa o, o sözel saldırı ve bir tarafa doğru büyük bir büyük bir dışarıdan bir saldırı var diye ilkel olarak bunu düşünüyorsa, yani o an öyle bir reflekse giriyorsa o bölgede sivilceler çıkabiliyor. Orada mesela ben çıkabiliyor ya da orada zona çıkabiliyor, çıban çıkabiliyor.
Çok sert bir şeyde malign melanom çıkabiliyor. Güneş lekesi çıkabiliyor. Güneşli bir havada oluyorsa falan. Yani işin mantığı aslında dediğim gibi belirli organın kapasitesini değiştirerek hayatta kalmaya yardımcı olmaya çalışıyor. Akşam şerifleriniz sizin de hayırlı olsun. Ee, şimdi travmayı bulduktan sonra ne yapmak gerek konusu çok uzun bir konu. Çünkü travmaların tek bir e, tipi yok. Yani ta- tecavüzde ne yapıyorsun? Boğulmada ne yapıyorsun? Baba kaybı, hangi tür baba kaybı nasıl gelişiyor? Ne oluyor? Ne bitiyor? Çok detaylı bir konu. Yani iki dakikada travmaları böyle çalışıyorsun gibi bir konu değil. Yani şey gibi bu. Ee, yani bu şey gibi. Psikologlara işte hocam işte siz ne yapıyorsunuz? Danışanlarınızla konuşuyoruz. Konuşuyoruz yani. Şimdi adam yani konuşma var, konuşma var. Ne konuda konuşuyorsun? Umarım anlamışsınızdır. Yani konu bir, bir teknik var ve teknik yani böyle her standart uygulanıyor ve herkes onunla ilgileniyor, e, onunla iyileşiyor değil. Konu e, travmaya göre şekilleniyor yani aklınıza bulunsun. Mesela çölyak biraz şey yapayım. Bu arada çok basit, hızlı bir iyileşme anlatmak isteyen biri var mı? Bu arada cumartesi günü yirmi iki otuzda şimdiden bütün sevdiklerinize haber verin. E, çünkü sisteme girmeleri için çok büyük bir fırsat. Zaten bence en güzel, e, en duygulu demo, demo diyebilirim. Yani birçok insan çok e, duyguya girebilir. Herkesin garantisini veremem ama çoğu insan eğer ben de güzel transa girersem çok iyi duyguya girecektir ve de birçok insanın birçok şeyi iyileşebilir. Ee, o yüzden yani birçok şey derken yani herkesin her şeyi değil tabii. Ama katılan birçok insanda iyileşmeler güzel, güzel iyileşmeler olabilir. Ama tabii ki sizin önemli bir e, sıkıntınıza parmak basması lazım. Yani örnek vereyim, senin panik atağın ve panik atağın travması da boğulmak. Yani cumartesi günkü demo senin panik atağını geçirmez. Çünkü senin boğulduğun travmaya çalışman lazım ve o travmaya çalışmanın yolu o cumartesi günkü demo değil. Çünkü o cumartesi günkü demo kayıp, üzüntü, ayrılık, suçluluk gibi e, konularla ilgili. Aklınıza bulunsun. Buradan katılıyorsunuz. Özel bu arada e, dediğim gibi bir iyileşme olan varsa, bir iyileşme varsa, iyileşme yazabilir mi? Kısaca alacağım. Çünkü her an yediğim siparişim gelebilir. Siparişim geldiği zaman kimseyi tanımam. <laughs> Babamı tanımam. Yani yemek buraya geldiği an karnım acıktı gerçekten. Yani e, Tanımam. O yüzden kısaca iyileşme anlatmak isteyen varsa iyileşme yazabilir misiniz? Hani bak bu ilk kez yayın yaptığım bir e, arka plan. Yani bir yandan da burada yiyeceğim diye e, şu anda mutfağa yakın bir yerdeyim. Mutfakta yiyelim diye e, o yüzden burada yayın açtım. Sizin demolardan birçok hastalığı yendim. Ne e, zil çalmadı şimdi canım ama her an çalabilir. İyileşme. Bak. Nursen Azra yetmiş beş. O gelmezse Icra Azra yetmiş beşi deneyeceğim.
Hocam şok. Nasılsınız hocam?
Merhaba.
İyi geceler.
İyi akşamlar, merhabalar. Ee, şok.
Size de merhabalar hocam. Sizi ben TİAP'ta gördüm kız kardeşimden. Hatta size iyileşmemi anlattım. Yani böyle e, iyileşme olduğunu. Canlı yayına katılmak istiyorum. Katılamıyorum.
Ha.
Hatırl Hatırladınız mı hocam?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum. İyileşmeniz neydi hatırlamıyorum ama e,
Hatta şey, anlatmadım. Başımıza vurdunuz hocam.
ha bir dakika doğru ben şey yaptık değil mi?
Hemen etki etmiş.
Böyle bir
Hemen etki etmiş bu hocam. Bakın hemen sizinle canlı yayına katıldım.
vallahi keşke daha güzel bir şey dileseymişsiniz yani.
Gerçekten çok mutluyum hocam.
<laughs> Sizi, siz, sizin için daha iyi olabilirmiş yani.
Çok çok mutluyum.
Benim için tabii güzel de. Ee, bu arada şöyle söyleyeyim.
Evet.
Üzerinize
Sesiniz gitti hocam.
mi?
Abi korna duyuyor musunuz?
Telefondan.
Ha, bir dakika. Abi güvenlik varmış burada. on iki, on ikinin önündeyim. on ikiden on altıya zıplıyor. on dördü. Ee, burada ev, bura mı oluyor?
Nasıl?
Bu evin ismi ne abi burası?
Bir dakika, bir dakika. Yok, orası neresi? Blok on dört. Ayhan. on iki. Blok on dört. Blok on dört. Bir dakika. Ya burası on, blok on dört. on iki değil, burası senin adı blok on dört.
Yani numarası on dört değil. Bu sitenin adı blok on dört. altmış iki falan olması lazım. Ya bu site ismi blok on dört. Yani site ismi bu. altmış iki, altmış falan olması lazım. Doğru mu?
Efendim hocam.
Duymuyor. Şeyden ya. Buranın adı blok on dört. Blok. Yani burası Telefon Bir saniye. O adam bulamıyor şu anda da. Adam bulamıyor. Beni arıyor ve şeyden alıyorum. iPad'den açıyorum. Bu şey atlıyor falan, saçma sapan. Yani <laughs> yani bir e, iç, için için içine şeyine e, ne ona yani adam şey bekliyor. Nasıl atacağım? Bir saniye bekleyin. Bir dakika.
Biraz yayını için <laughs> konumu atıyorum da saçma sapan bir şey oldu. Adam yani gelemedi. Yeri de bulamadı. Arıyorlar falan saçma sapan. Sizin iyileşmeniz neydi?
E, benim iyileşme hocam, ben de e, eşim benim yirmi iki yıllık diyaliz hastası. E, evlendikten bir yıl sonra diyaliz hastası oldu. yirmi iki yıldır da diyalize giriyor benim eşim.
Tamam.
Ben mesela eşimle ilgili hiç hayal kuramıyordum. Mesela yarınımdan, çocuklarımın büyümesiyle ilgili, çocuklarımın okulu, evliliğiyle ilgili mesela hayal kurmaya başladığım zaman veya yarın için bir şey düşünmeye başladığım zaman hemen ağlardım. Böyle bir kaybetme korkusu vardı. Sizin kaygı hayal kurmaya başladığım zaman
Ha, bir şeyler oldu. Ha, siz dondunuz bu sefer.
e, gerçek yaşar gibi e, bir şey yaşadım. O yaşadığım anda beni böyle çok kötü bir şekilde ağlama tuttu. Yani o yaşadığım olayları da anlatayım mı hocam?
Bu arada şu anda ya sizi ben pazartesi yayını alayım mı?
Olur olur, yok.
Bugün bugün böyle bir şey oldu. Tamam.
Tamam.
İsminize bakacağım. Ee, Nursen şimdi beyefendi beni arayacak, gelecek bilmem ne falan filan. Yalan olacak yani ben ki burada şu anda sorun var. Sizin de görüntünüz kötü, benimki de kötü.
Tamam.
Ben nereden görüyorum derseniz buradan görüyorum. Yani ikimizin de kötü. Yani şu an teknik sorun da var.
Evet evet benden de öyle hocam. Evet.
Yani bakıyorum Nursen Çitil yazıyorum ben size.
Pazartesi alacak mısınız hocam?
Evet alacağım.
Tamam.
Pazar, hatta pazar bile pazar bile olur.
Tamam.
Pazar. Tamam mı?
Tamam hocam.
Paz, pazar yirmi bir yirmi üç otuz falan gibi. Yazdım.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam. Teşekkür ediyorum.
İlk siz, sizden alacağım. Kusura bakmayın böyle yani zaten şey de kötü oldu gitti dondu mondu falan. Adam beni aradı da o yüzden şey oldu kötüleşti bir anda. Çok çok sevgiler. Görüşürüz pazartesi. Pazar günü pazar.
Görüşmek üzere hocam.
Tamam mı?
İyi geceler. Teşekkürler.
Bay bay. Efendim farkındayım sos sesli. Bu arada galiba geliyor adam. Ee, efendim, evet gördüğünüz gibi çaldı. Ee, efendim sizleri öpüyorum. Sevgiler. Ee, Cumartesi yirmi iki otuz şimdiden sevgilerinizi, sevdiklerinize haber verin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.